Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, sabahın dördü. Yarın hava güneşli olursa şu anda görmüş olduğunuz tohumları sırasıyla fideleme, serpme vesaire ekim dikim işlemlerini yapacağım. Tabii yapmadan önce bu saate kadar böyle, e, defterime, not defterime, e, çalıştım. Sebzeler, ekim süreleri, şöyle inci gibi <laughs> yazımı göstereyim size. Bunları böyle ders çalışır gibi not aldım. Ekim derinlikleri, mesafeleri, çimlenme, olgunlaşma süreleri vesaire vesaire, ee, bir sürü notlar aldım. Artık, e, çok uykum <laughs> geldi. Çünkü bayağı bir çalıştım. Sonra çiçekleri çalıştım. Ee, neler, ne zaman dikilecek, ne olacak, Latince isimleri nelerdir. Şöyle bir tane sarmaşık iri mavi var. Onu Sergül seviyor diye bile not aldım. Ee, Convolvulus <laughs> sabah sefası olarak biliniyormuş. Eğer yarın hava istediğim gibi olursa, e, ekilebilecek olanları ekeceğim. Bunlar, e, nelerdir bilmiyorum. Yarın hep beraber göreceğiz. Çünkü bir sürü bir sürü bir sürü tohumlar var. Hera da hemen göstereyim size. Burada, e, uyuyor. Benimle beraber. Hera! Birazdan Heruş'umla çıkıp yatacağız. Çünkü çok uykum geldi ve benim, e, en geç on, on buçukta kalkmam lazım. Çünkü işim çok. Böyle bir ön bilgi vermek istedim. Defteri kapatıyorum. Tohumlarımı da koyuyorum. Ve uykuya gidiyorum. Merhaba, günaydınlar. Uyandım ama havayı güneşli beklerken şöyle bulutlu, e, yarı açık yarı kapalı bir hava ama olsun. Yine de, e, güneş çıktığı zaman sıcak oluyor. Hazırlığımı yaptım. Şimdi şu masayı şu arkaya götüreceğim ve, e, çizmelerimi giyeceğim. Viyolüm, tohumlarım, defterim ve güver hepsi hazır. Ee, şimdi bir plan yapacağım. Neyden başlayacağıma dair, çiçekler mi, sebzeler mi, fidelenmesi gereken hangileri. Kahvemi de yaptım bu arada. Ee, şimdi şuraya oturup çizmelerimi giyeceğim ve başlayacağım. Kızlar da bana yardım edecekler. Hazırlandım. Şu şekilde giyindim. Ee, çizmelerimi de giydim. Ardiye'ye gittim. Saksı, şöyle saksılarım var. Onları getirdim. Fısfısı getirdim. Eldivenlerimi getirdim. Ee, şöyle değişik saksılarım var. İçinde de mısır tohumu var. Şöyle bunlara da bir şeyler dikeceğim. Bu saksılar şurada dursun. Bunların içinde tohumlar var.
Ee, bunlarla da, bununla da toprak taşıyacağım. Şöyle değişik e, tür ve boyutlarda saksılar getirdim arkadan. Şimdi bunları da buraya koyuyorum. Çiçekleri saksıya e, ekeceğim. Sebzeleri viyollere ekeceğim. Şimdi dışarı gidiyorum ve e, toprak getireceğim. Toprağımı aldım. Şimdi başlıyorum. Toprak, torf, gübre ve normal e, toprak karışımı. E, biz hazır böyle e, yarım kamyon vesaire alıyoruz. Bahçe büyük olduğu için. Siz marketlerde satılan e, bahçe toprağını karışımını da alıp böyle saksılara ekip yapabilirsiniz. Öncelikle şöyle viyolümüzü iki tane almıştım. Ayırıyoruz birbirinden. Ve eldivenlerimizi takıyoruz. Şöyle. İçine toprağımızı dolduruyoruz. Doldurduk viyollerimizi gördüğünüz gibi. Şimdi tohumlarımızı e, ekeceğiz buralara. Şu gözlere tek tek tohumları, daha sonra da sulayacağız. Bütün sebze, bütün sebzeleri ayırdım. Şimdi sebzeleri de kendi içinde ayıracağım. Şimdi şu viyolden başlıyorum. Açıyorum. Enginardan başlamak istiyorum Sergül için. Şu baştan başlayacağım. Bu arada blok not ve kalem yazacağım sıralarını. Çünkü karışır. Açıyorum enginar tohumunu. İçinde zaten on beş on altı tane tohum var. Bakın enginar tohumu bu. Görebiliyor musunuz? Ben de bir bakayım. Heh, şu. Budur. Şimdi bu tohumları şöyle tek tek, bakın tek tek alıyoruz. Toprağın içine şöyle parmağımızla bastırıyoruz. Üzerine kapatıyoruz. Bu kadar. Bunu bütün tohumlar için aynı işlemi uyguluyorum. Bir tane alıyorum. Şöyle koyuyorum. Hafif bastırıp üzerine toprakla kapatıyorum. E, iki sıra enginar oldu. Şimdi şöyle bakıyorum. E, ayrıca viyollerin buralarına da bilmiyorum gözükecek mi? bir, iki, üç, dört, beş diye sıra numaraları yazdım. Buraya da işte bir, iki enginar diye not düştüm. Daha sonra buralardan e, tahta çubuklar geçirip yazacağım. Yoksa inanın karışıyor arkadaşlar.
E, bu özeni göstermeniz lazım. Yoksa bu neyin fidesi, neyin fidesi bir ektiğiniz zaman marulla atıyorum domates karışmış olabiliyor. Çünkü sıra mesafeleri farklı. Şimdi bakın burada patlıcanlar var, marul var, brokoli var. Ee, domatesle devam etmek istiyorum. Şimdi üçüncü sıradan itibaren öncelikle altı çeşit e, karışık çeri domates tohumum var. altı çeşit karışık çeri domates şu tohumu. Bunları da yine aynı şekilde şu top, toprağın üzerine koyup e, hafif bastıracağım. Koyup hafif bastıracağım. Başlıyorum. Patlıcan da tek var. Patlıcan da hemen bir sıra yapacağım. Topan patlıcan yazıyor. Birer tane yeter. Şöyle evet. Hemen bir sıra patlıcan. Onun da üzerine birazcık toprak atıyorum. Gerçi hepsinin üzerine atacağız toprak. bir iki santim toprak atmamız lazım. Şimdi geldik üçüncü sıraya. Şu Yalova yağlık, yani Charles şey büyük e, salçalık biber oluyor bu. Bundan yapacağım şimdi. Diğer sıraya da başlıyorum. Birer tane atıyorum. Şimdi biberden devam edelim. Charleston bir sıra dikelim. Yeşil biber. Onu da diğer sıraya. O da bir sıra olsun hemen. Şöyle. Charleston tohumu da bu. Hı. Evet. Biraz üzerine toprak atıyorum. Evet. Şimdi bakayım. Bir tane daha biberimiz var. Ya biber çok var aslında. Bu da organik cin süs biberi. Onu da bir sıra hemen şu sıraya. Bu da hazır. Viyollerde şimdilik şimdi bu şekilde viyollere e, ekmiş olduğumuz tohumların üzerine birazcık e, tohumun kalınlığı kadar toprakla kapatıyoruz. Şöyle. Evet, viyollerimiz hazır. E, tohumları yaptıktan sonra ilk başta hortumla su veriyoruz. Daha sonraki günler nemlendireceğiz sadece toprağı. Şöyle duş yöntemi biraz kısık bir şekilde şu şekilde öncelikle bir ıslatıyoruz. Bir çimlensin.
Bakın böyle bunlar burada duracak. Ee, toprakları kurudukça şöyle bir fıs fısla nemlendireceksiniz sadece, o kadar. Evet, işlem tamam. Toprakları hiçbir zaman kuru kalmayacak. Hava bozmaya başladı. Ee, bulutlar kapladı. Bugünlük bu kadar. Ee, ne görmüş olduk bugün? Domates, e, domates, biber, domates, biber, salatalık, tohumdan nasıl fideye dönüştürülür, nasıl ekimi sağlanır, viyollere nasıl tohum ekilir, bunu görmüş olduk. İnşallah yarın hava güzel olur ve diğer kalan e, çiçeklerin de ekimini yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.